Merhaba Dizi Atlası izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni fragmanlarımızı kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bölümde fırtınalar kadar sarsıcı gelişmeler kapıda. Ferit, öfkesini kontrol edemeyip sınırları zorlayan bir hamle yaparken, Seyran geçmişin yaralarını gün yüzüne çıkarmaya hazırlanıyor. Halis Ağa ise ailedeki saklı sırları bir bir ortaya dökerken, Suna'nın gözlerindeki o derin acı tüm dengeleri alt üst ediyor. Ayrıca dizinin sevilen diğer karakterleri Cemal ve Melis de bu bölümde adeta rollerini yeniden yazıyor. Beklenmedik hesaplaşmalar, ani itiraflar ve gizemli telefon aramaları her köşeden sürprizler fışkırtıyor. İhanet ve tutkunun kesişim noktasında herkesin kaderi yeniden şekillenmeye başlıyor. Her saniyesinde duyguların, entrikaların ve çarpıcı yüzleşmelerin yaşandığı bu fragman izleyiciyi soluksuz bir yolculuğa davet ediyor. Yalı Çapkını doksan sekizinci bölüm fragmanı şimdi yayında. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.